Bu dersimizde Otomotiv Gövde Kaynak Atölyesi dersine ait olan temel kaynak modülünün bindirme kaynağı konusunu işleyeceğiz. Bu konunun içeriğinde bindirme kaynağı uygulama tekniklerini, bindirme kaynağı hatalarını ve oksigaz kaynağı ile yatayda bindirme kaynağı dikişi çekme yöntemlerini öğreneceğiz. Bindirme kaynağı ne demektir? Bindirme kaynağı parçalardan birinin kenarı ile diğer parçanın bir yüzeyinin kaynatılarak birleştirilmesidir. Bu kaynak yama kaynağı olarak da adlandırılmaktadır. Bindirme kaynağı yaparken uygulamamız gereken bazı teknik kurallar vardır. Şimdi de onları anlatalım. İlk olarak bindirme kaynağında sol kaynak tercih edilmelidir. Üfleç bindirme kaynağında dik açı ile değil seksen derecelik açı ile tutulmalıdır. Üfleç ucu kaynak birleştirme noktasına altmış ila yetmiş derecelik açı ile hizalanmalıdır. İlave kaynak teli otuz derecelik açı yapacak şekilde tutulmalıdır. Kaynak sırasında parçaların hizalarında değişim olmaması için görselde de görüldüğü gibi puntalama işlemi yapılmalıdır. Görselde ayrıca e, bindirme kaynağı yöntemi ve e, seksen derece açıyla üflecin nasıl tutulduğu bize gösterilmektedir. Bindirme kaynağı hataları nelerdir? Bindirme kaynağında sıklıkla karşılaşılan hata kenar yenmesidir. Kenar yenmeleri bindirme kaynağında oyuk ve çentik şeklinde dikiş boyunca oluşabilecek bir hatadır. Kenar yenmesi hatasının oluş sebepleri nelerdir? Kenar yenmesi hatası yanlış üfleç hareketi ve yetersiz bindirme ve uygun olmayan parça kalınlıklarından kaynaklanmaktadır. Atölyemizde temrin çalışması olarak oksigaz kaynağı ile yatayda bindirme kaynak dikişi çekme uygulaması yapacağız. Buradaki amacımız oksigaz kaynağında sola kaynak yöntemiyle yatayda bindirme kaynak dikişi çekmeyi öğrenmek olacaktır. Bu işlem sırasında kullanacak olacağımız araç, gereç, makine ve avadanlıklar şunlardır. Kişisel koruyucu donanımlar, uygulama saç parçası. Bu parça bir nokta iki milimetre kalınlıktaki D K P saçtan e, kesilecektir. İlave kaynak telimiz, e, kollu makasımız, oksigaz kaynak setimiz, markalama aletleri, tel fırça, zımpara ve ayarlı kaynakçı pensesini kullanacağız. İlk olarak iş sağlığı ve güvenliği tedbirlerini alarak e, oksigaz kaynak işlemleriyle ilgili kişisel koruyucu donanımlarımızı hazırlıyoruz. E, yangına karşı güvenlik tedbirlerini almayı da unutmuyoruz. Daha sonra yüz çarpı elli çarpı bir nokta iki milimetre ölçülerinde iki adet D K P saç malzemeyi keserek temin ediyoruz.
Kestiğimiz saç parça üzerinde mekanik temizleme işlemlerini yaparak markalama işlemini uyguluyoruz. Markalamayı şöyle yapıyoruz. Parçalardan birine okul numaramızı markalıyoruz. Oksigaz kaynak setini ve kaynak masamızı hazırlayarak üflece iki numaralı beki takarak oksigaz kaynağında normal bir alev oluşturuyoruz. Şekildeki gibi A parçasını B parçasının üzerine kenarı çizilen çizgiye hizalanacak şekilde yerleştiriyoruz. Ayarlı kaynakçı pensesi ile de parçaları aralarında boşluk kalmayacak şekilde sabitliyoruz. Bindirme bölgesini baştan, ortadan ve sondan olmak üzere üç noktadan puntalayarak ayarlı kaynakçı pensemizi alıyoruz. Üfleç ucu seksen derecelik konumda ve parçaya altmış derecelik bir açı ile tutarak sol kaynak yöntemini uyguluyoruz. Bu yöntemi parçanın sağından başlayarak sola doğru hareket ettirerek uyguluyoruz. Üfleç ucunu kaynak yönüne bakacak şekilde altmış derecelik açı ile konumlandırarak ilave kaynak telini de birleştirme noktası ile otuz derecelik açı ile tutuyoruz. Üfleci ilerletirken hafif şekilde aşağı yukarı hilal veya zikzak şeklinde hareket vererek kaynak banyosunun nüfuziyetini sağlıyoruz. Kaynağa başladığımız zamanki açımızı, doğrultumuzu ve hızımızı değiştirmeden kaynağımızı tamamlıyoruz. Kaynak dikişi sonuna doğru üfleç açısını azaltarak parçaya doğru yaklaştırıyoruz. Bu durumda parça üzerinde aşırı ısınmayı önlemiş oluyoruz. Kaynak sonunda da parçada deforme varsa örs üzerinde çekişle doğrultma yapıyoruz. Kaynak dikişlerini daha sonra tel fırça ile temizleyerek gözle kontrol ediyoruz. İş bitiminde de kullanmış olduğumuz alet ve donanımlarımızı temiz ve düzenli ve güvenli bir şekilde yerlerine yerleştiriyoruz. Oksigaz kaynağı ile yatayda bindirme kaynak dikişi çekme işini bitirdikten sonra parçamızı iş sağlığı ve güvenlik kurallarına uyulması, uygulama parçasının ölçüsünde kesilmesi ve temizlenmesi, uygulama parçasının doğru olarak markalanması, oksigaz kaynak gaz basınçlarının doğru ayarlanması, uygulama parçalarının doğru bir şekilde puntalanması, oksigaz kaynağı ile telli dikiş çekme işleminin yapılması, uygulama sonunda atıkların ayrıştırılarak uygun atık kutusuna atılması, uygulama sonunda çalışma ortamında kullanılan alet ve donanımların ve çalışma ortamının temiz ve düzenli bir şekilde bırakılması yönünden değerlendirmesini yapıyoruz. Şimdi de konumuzla ilgili birkaç tane soru çözelim. Kaynak alevinden elde edilen maksimum sıcaklık kaç derecedir?
A altı yüz derece, B bin iki yüz derece, C iki bin beş yüz derece ve D üç bin yüz santigrat derece. Cevabımız üç bin yüz santigrat derecedir. Oksijen hangi maddeden üretilmektedir? Evet arkadaşlar, oksijen havadan üretilmektedir. Cevabımız B'dir. Bindirme kaynağının diğer ismi nedir? Bindirme kaynağının diğer ismi yama kaynağıdır. Cevabımız C'dir. Bindirme kaynağında üfleç ile kaynak dikişi arasında kaç derecelik açı olmalıdır? Üfleç ile kaynak dikişi arasında altmış derece ile yetmiş derecelik bir açı bulunmalıdır. Aşağıdakilerden hangisi kaynak esnasında alevin kazana veya tüpe gitmesini engelleyen araçtır? Evet, bu sulu güvenlik sistemidir arkadaşlar. Sulu güvenlik sistemi alevin kazana veya tüpe gitmesini engellemektedir. Aşağıdakilerden hangisi yüksek basınçlı gazları kullanım basıncına dönüştürür? Ee, bu işlemi yapan manometrelerdir. Aşağıdakilerden hangisi yanıcı ve yakıcı gazları kullanım yerlerine götürmemizi sağlar? Ee, bu gazlar kullanım yerlerine tüpler sayesinde götürülür arkadaşlar. Ee, aşağıdakilerden hangisi tüpleri açıp kapamaya yarayan araçtır? Ee, tüpleri açıp kapamaya yarayan araç valflerdir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde oksigaz kaynağı ile yapılan bindirme kaynağı uygulamasını anlattık. Ee, konumuzu burada bitirdik. Bizlere dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz.